Merhaba arkadaşlar, Oyungezer Ofisi'nden hepinize merhabalar. Alt Medya'nın 5. bölümüyle, yanlış hatırlamıyorsam iddialı bir şekilde 5. bölümüyle,
Evet.
5 olduk.
iddialı değil de işte ne derler?
İstikrarlı.
İstikrarlı bir şekilde devam ediyoruz hala. Hoş geldiniz Baran Bey, hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk sana.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Nasıl olalım? Siz nasılsınız?
Tamam.
Sülaleniz nasıl? Annenler, babanlar.
<laughs> Aslında öylesine sormuş, umurumda değil nasıl oldunuz.
Değil mi ya şurada?
<laughs> Hızlıca giriyorum. Dredd TV series geliyor diyorlar.
Evet, dizi yapacaklar.
Ne düşünüyorsun?
Film olmayacağına göre dizi olsun.
<laughs> Bir şekilde olsun.
Yani çok çok net olsun.
Sen heyecanlandın mı? Sevdin mi?
Heyecanlanmam ya. Bence Punisher gibi bir şey olacak yani.
Yes, Dredd güzeldi bir önceki bu, hatırlıyor musun?
Evet.
Lionsgate'in yaptığı bir Dredd film vardı.
Güzeldir de işte onun
5 sene falan önce.
Karl Urban'ın oynadığı.
Evet.
Aynen. Güzel bir filmdi.
Dredd'in miğferine bakınca ben birazcık böyle şey oluyorum mesela.
İyi de.
Simon Bisley. Okey.
Kötü geliyor bana tasarım.
Neyse, Dredd konusunda istediğim tepki alamadım insanlardan.
Ne bekliyorsun ki? Yani film çekilmeyecekse dizi olsun abi, bu kadar basit.
Dizi olsun. Olmasın da diyebilirsin.
Bunu
Kitabı yeter de diyebilirsin.
Niye olsun? Yo.
Gerçi artık basılmıyor galiba Dredd, değil mi?
Yo, evet.
bana
Neyse. Marvel dizi film evreniyle ilgili bir bahis varmış. Nedir o bahis Baran Bey?
Evet. Şey diyorlar Kevin Feige abiye bir araya getirecek misiniz?
Hı hı.
O da olabilir diyor. Ne zaman diyorlar? Önümüzde çok vakit var, bir ara yaparız.
<laughs> İtelemiş herif soruyu.
Yani bir de şey diyor. Belki de diyor hani atıyorum dizide gördüğümüz karakteri değiştirip başka bir hani oyuncuyla film evrenine alabiliriz diyor.
Mantıklı.
bence mantıklı değil.
Yani yaparlar. Mantıklı değil mi? Yapmaları mantıklı değil de. Yani yaparlar.
Bilmiyorum yani. Şimdi Daredevil çıkıp beyaz perdede olsa yine bir şey sendromu yaşayacağız o zaman da yani. Ne onun Black Widow, Hawkeye Avengers'a ne yapıyor <laughs> sendromu yaşayacağız. Ya. Daredevil Avengers'ı alsam beyaz perdeye. Filmini çeksen zaten diziden daha açık seçik anlatamayacak karakteri. O
Yani
Hı hı.
yüzden bence mesela Daredevil için gereksiz. Jessica Jones'u da gerçekten o paramilitary grubun arasında hayal edemezsin.
ya bir araya gelirlerse nasıl gelirler?
Alsalar alsalar Luke Cage'i alsınlar yani.
Ya moruk Civil War'da gelecekti de işte hani o
Çok büyük bir olayda gelirler. Civil War'da olmadıysa yani
Yok be bence.
şeyde ama Civil War'daki şeyde işte Luke Cage'in bunu doktorun evine bırakması, hamile Jessica Jones falan filan. Hani o dalga dingolar olsaydı belki yerdim de.
yani
Yani şimdi artık çok büyük şeylere sıçrıyorlar artık yani.
çok kaçırdılar. Çok kaçır. Yani iyice kozmik level'a çıktılar artık.
Yani aynen Cosmic Level'da şimdi bunlar
Civil War'u ya çok erken yaptılar ya da yanlış yaptıklarını düşünüyorum zaten.
yanlış yaptılar. Belki bir Civil War'da çakarlar ileride.
Yani Civil War 2 zaten var.
Yani sonuçta zamanımız çok çok dedi.
Evet, zaman çok.
Civil War 2 adı altında bildiğimiz böyle has Civil War'u verirler belki.
Ya konuda gene bu sefer şey yaparlar.
Ben vermezdim.
Yok be.
Dıdısın dıdısı niye dıdısın dıdısına şunu demiş diye.
Ben şey düşünüyorum ya.
Olabilir.
Ben zaten hani çizgi romandaki gibi bir Civil War'un beyaz perdeye çok yansıtılamayacağını düşünüyorum yani. 60 karakter var diyorlar Infinity War'da, onların kaç tanesi sadece gözüküp gidecek yani, arkadaşa bakıp çıkacak.
Muhtemelen.
Abi hepsine nasıl zaman ayıracaksın?
Evet.
Hepsini nasıl işleyeceksin yani? 2 saatlik seans sıkıştıracağım mantığıyla olmaz. Zack Snyder gibi 3 saatlik film çekiyorsa tamam diyeceğim, onu da yapmıyorlar. Seanstan yemeyeceğiz diye.
Belki yaparlar artık. Infinity'nin süresi belli mi?
Bir şey söyleyeceğim. Civil War'da Punisher olmaz mıydı? Hani Kaptan Amerika'ya gidip ben sana hayranım falan muhabbeti yapsalar.
Olurdu abi.
Sonra hani o ikisi arasındaki muhabbet hani bayağı sertti ya, Kaptan Amerika kızıyordu Punisher'a falan.
Hı hı.
Olmaz mıydı?
Ya çok iyi olurdu.
Ya düşünüyorum da bana şey...
Zaten Crossbones'u görünce herkes o mevzuya gidecek zannetti. Ama olmadı yani.
Ama bir de şu da var tabii. Civil War gerçek Civil War'u işlemediği için olmazdı zaten.
Hı hı. Gerçek Civil War bu değil.
E değil.
Değil. Var mı?
Hiç alakası yok yani.
<laughs> Tabii canım, hiç bambaşka bir şey. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Yani sadece Iron Man'le Kaptan Amerika karşı karşıya gelmek dışında bir şey yoktu yani ortada. O zaman üçüncü haberimize geçiyorum. Watcher mevzusuyla ilgili yine Kevin Feige Bey bir şey söylemiş.
Evet. Sürekli konuşuyor zaten.
Ne demiş abi?
Watcher'lar Fox'laydı değil mi?
Fox.
Ortak malımız, bizim canımız, ciğerimiz. Ortak kullanıyoruz demiş.
Orada da bir şey muhabbeti varmış galiba işte.
Bu şeyler
Uatu'yu sadece Fox kullanabiliyor ama Watcher'ları ırk olarak şey kullanabiliyor.
ha,
Marvel, Disney kullanabiliyor.
Marvel kullanabiliyor.
Ya bu da şey mi demek acaba? Hani multiverse yarattılar falan mı acaba?
Hı hı.
Yani hani
Yani işte ne bileyim.
İstemeden de olsa.
bağlasalar bağlayabilirler de yani ben <laughs> açıkçası hiçbir şekilde X-Men'in şu anki evrenin Marvel'la bağlantısı olmasını istemem ya. Kötüler çünkü yani.
Ya şu anki X-Men iyi bir X-Men değil yani.
Değil.
Yani Marvel iyi mi tartışılır. Kendi bir yolu var en azından. İstikrarlı bir yolu var.
Ya istikrarlı ama çok da iyi değil
Ama ya istikrarlı bir yolu vardı da
Değil ama
yani filmleri. Ah,
istikrarlı bir yolu var da yani filmlerden mesela filmler bence olması gerektiği kadar iyi de diziler cıvıtmaya başladı. Şimdi Cloak and Dagger gelecek, Inhumans'ın görseli üstüne bir de bence zaten Luke Cage falan da bence birazcık cıvıtık dizi yani. Ben Luke Cage'i falan da çok sevmedim.
izlemedim. Luke Cage'i hala izlemedim. İzleyeceğim.
Defenders'dan sonra yani umarım çok bozmaz. Bana Netflix sayfası da birazcık bozabilecek gibi geliyor. Daredevil bozmasa bile diğerleri kesin bozacak yani.
Geri kalanı. Bir Defenders'ı görelim de ondan sonra bakarız o mevzulara diye düşünüyorum.
yani.
Ayrıyetten şöyle bir şey söylemiştik. Hani Stan Lee'de acaba...
Ha, Stan Lee 3 evrende birden olduğu için Fox, Sony, Marvel
Ha. Ama şöyle Fox'ta yok. Yıllardır gözükmüyor.
çok uzundur gözükmüyor.
Şöyle gözükmüyor. Marvel Sinematik Evreni kurulmadan önce vardı. Yani Spider-Man'de vardı işte. Neydi? Kapıcıydı dedim.
Aa,
Deadpool'da yok muydu Stan Lee ya?
Fantastic Four'da vardı.
Deadpool'da var.
Deadpool'da var. Ha evet, Deadpool'da.
Fantastic Four'da vardı. Örümcek Adam'ların hepsinde vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen. Ama Örümcek Adamlar vesairelerde şey yoktu zaten.
Örümcek Adamlar hep çıkıyor.
Yani sinematik evrende bir şey yoktu Marvel'ın da. Şey, Sam Raimi'ninkilerden bahsediyorum.
Yok canım, şeylerde de çıktı. Amazing Spider-Man'lerde de çıktı.
Amazing'de vardı. Var.
Amazing'lerde de mi vardı?
Çıkmış olması lazım herhalde.
Şeyde var mı? İlk X-Men filminde.
Ben X-Men'lerde yok diye biliyorum.
İlkinde.
Bana kesin vardır gibi geliyor ya.
Yok, ben hiç hatırlamıyorum.
Görmemişizdir belki, kenarda duruyor.
Belki de hatırlamıyoruzdur.
Eğer şeyse yani Watcher'lar ortaksa Stan Lee de ortak.
Hı hı.
Her filmde var.
Sağ.
Yani
Bu Soğuk Savaş üçlemesinde zaten çıkmadı diye hatırlıyorum yani. First Class'ta, Days of Future Past'ta falan yoktu galiba Stan Lee.
Yok, onlar da yok. Hı hı.
Hiç hatırlamıyorum ama ilk üçlemede bence kesin
yok mu?
Apokalips'te de yok. İlk üçte de yoktu, ben hatırlamıyorum.
vardır ya.
O zaman Marvel'da cephesinden devam ediyorum. Bir dizi daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Ha, ne yapacağız Gifted?
Abi ben artık hani bu X-Men dizilerini falan Marvel'la ayıralım da millet boşu boşuna Marvel'a <laughs> burun kıvırıyor gibi gelecek.
Yani ben kendim de Marvel'a burun kıvırmaya başladım da yani mesela Fox'un yaptığı X-Men dizilerini ben kesinlikle ciddiye almıyorum.
Ben kıvırıyorum.
Yani Legion'ı alıyorum.
Nasıl? Legion.
Legion haricini almıyorum.
Başka? Başka dizi yok ki.
Yapacaklar abi bence kesin ama.
Tamam, daha yapmadılar. Adam bak ya ne kadar şey.
Ön yargı ya. En sevmediğim şey.
Aynen.
Abi Bryan Singer yapıyor Gifted'ı da Allah aşkına yani.
Sana gözlüklerimi takıyorum.
<laughs> Bryan Singer kardeşim.
Aynen. Bir şey söyleyeceğim.
Sana gözlük taktım.
Gifted'ın tam nedir şimdi? Gifted'daki olayımız ne? Arkadaşları bilgilendirir misin?
Aile draması yapacağız demiş.
Yani
Çıkmış ama ailenin soyadı Strucker. Strucker'da işte Baron Strucker vardı Age of Ultron'da çıkan adam ama hani ailedeki aile fertlerinin ilk isimleri herhangi bir çizgi romanda çıkan karakterle uyuşmuyormuş.
Baron. Aha. Aha.
Burada şimdi iki kardeş var. İki kardeş muhabbetim var sanırsam.
Ya şöyle tamamen işte büyük güç büyük sorumluluk getirir cümlesini açık açık kurmasalar da fragmanda buna benzer bir şey <laughs> söylediler. Yani
Yani ne kadar Marvel klişesi varsa bir araya getirmiş.
hepsi kullanılıyor işte.
Yani hani
Aile bir anda diyor ki mesela şöyle senin mutant olduğunu fark ediyorlar mesela. Bir daha seni dergiden içeri sokmuyorlar. Bunu yaşayan aileyi anlatıyor gibi bir şey işte çocuğu mutant çıkıyor. Dışlıyorlar, öteliyorlar falan.
Ki zaten kendisi biraz mutant Onur Bey'de.
Aynen. Onur Bey de mutant diyorlar.
sakalından mı?
Şöyle bir şey var. Ben Polaris'le Blink'in olduğuna dair IMDb'de bir şeyler görmüştüm.
Ben bir de Thunderbird'ün olduğunu da anlıyorum.
Gifted'e dair.
Hiçbiri yok ama.
Ama şu anda yok. Biraz önce baktığımda IMDb'de tamamen kaldırılmış.
Peki şey biliyor musun? Thunderbird'ün <laughs> 1975'te çıkıp böyle 2-3 sayı sonra ölen bir daha asla tekrar dirilmeyen bir karakter abi şimdi. Diziye onu koymanın ne
Niye dirilttiniz?
Oğlum Thunderbird X-Men'in uçağın adı değil miydi ya?
alemi var? Gerçekten. Hayır, Blackbird o.
Ha.
Blackbird.
Thunderbird şey Giant Size X-Men'de ilk Wolverine'le Colossus'un olduğu takımda bir tane
Ha.
Hı hı.
Kızılderili var ya.
Aha.
Evet, evet.
İnatçı böyle Wolverine gibi söz dinlemiyor.
Aha. Aha.
Şeyle karşılaşıyorlar. Madame Mask var ya Iron Man'in eski
Ha.
<laughs>
yavuklusu. Onun babası Count Nefaria'nın böyle şeysi var. Bunu adam peşinden gidiyorlar işte bu uçağa biniyor kaçıyor. Thunderbird de uçağın tepesine atlıyor. Uçak patlıyor. Thunderbird ölüyor ve 75'te 76'da öldü. Adam bir daha geri gelmedi.
Şimdi bugünü bekliyormuş.
Çıkıp bunu <laughs> dizide niye kullanıyorsunuz?
Yani dizide olup olmayacağı belli değil şu anda. Karakterlere dair herhangi bir yani çizgi roman.
Yani sen Blink falan dedim ben bir aa acaba falan dedim.
Ya ben yanlış bir şeye mi baktım daha önce diye hatırlıyorum.
Mesela
Bunu çok daha önceden gördüm. Gifted ilk duyurulduğunda falan.
Polaris'te mesela Magneto yoksa, Havok yoksa ben Polaris'i ne yapayım?
Polaris'i ne yapayım yani?
Yani
Hadi Blink. Okey de.
Yani ama yani bir şey de tam ne olduğunu bilmiyoruz.
Bryan Singer kesin şey yapacak bu sefer.
İzledikten sonra bakarız.
Polaris'i de Magneto'nun 7.
amcaoğlu.
Üvey torunu.
Nesilden kuzeni, gay, lezbiyen falan bir şey yapacak kesin.
<laughs>
Eminim.
Gelezmeyen siyah. O zaman Blade Runner fragmanı çıktı, ne düşünüyoruz beyler diye hızlıca ben konuyu birazcık çıtamızı
Blade Runner fragmanına ne düşünüyoruz?
Ben olumlu yaklaşıyorum ya.
yükselteyim istiyorum.
Yani herkes biraz faşistçe yaklaşıyor ya bu rebootlara.
Ne gibi? Ha, aslında bu bir reboot değil. Yani
Değil.
Devam filmi ya.
Devam filmi de yani bence iyi ya.
devam filmi.
Yani çok böyle rahatsız edici bir şey görmedim ben.
Yani, ya ben de insanlar devam filmlerine şöyle yaklaşıyor. Yani çok böyle tekrar işte member berries diyeceğim yine o mevzuya ama Blade Runner yani bilmiyorum, fragman çok etkileyiciydi açıkçası.
Yani evet.
Şimdi cast okey zaten.
Evet ve tamam ve şey de değil böyle hani Nasıl diyeyim? Rahatsız edici bir şey yok.
Yok yok, müzikler zaten inanılmazdı.
Çok iyi.
Çok beğendim.
Bana bir de şey gibi geliyor yani o fragmanda gördüğüm görsellik sanki şey hani eski Blade Runner'ın o kurduğu ambiyansın üzerine bir şeyler katabilmeyi becermiş gibi geliyor.
Hı hı. Tabii ki bir teknoloji <laughs> olarak
Tonlama falan renkler şeydi ya.
Yani birazcık şeyden etkilenmişler gibi hani ya teknolojik olarak değil
Yakındı yani.
<laughs> anlattım.
hani design olarak bir şey eklemişler. Birazcık Ghost in the Shell'den etkilenme var mı diyeceğim.
Ghost in the Shell sence Blade Runner'dan etkilenmiş olabilir mi şehir dizaynı konusunda?
Ya o etkilenmiştir de. Birbirlerine etkileniyorlardır da yani son filmden bahsediyorum.
Aralarında bir çekim olduğunu kimse reddetmiyordur.
Yok.
Filmden bahsediyorum.
Ama şey o film yani Ghost in the Shell izlediğimde ben Blade hayır, biliyorum Ghost in the Shell film tasarımını görünce filmdeki o şehir tasarımını falan bak Blade Runner gibi yapmışlar diye düşünmüştüm ben.
Filmde çünkü şeyin manganın animenin üzerine bayağı bir şey ekliyordu. Pek.
Ben öyle hissettim.
Ben izlemediğim için yorum yapmıyorum.
Şimdi bu da beni çok üzdü. Böyle düşünüyor olmam beni çok üzdü açıkçası.
Sana gene gözlüğümü takacağım birazdan.
Şöyle Ridley Scott yönetmen olmaması da benim hoşuma giden bir şey.
Neden?
Prodüktör kendisi. Vallahi şeyi seviyorum. Bu Arrival'ın falan yönetmeni çekiyor filmi.
Ha,
Denis neymiş?
Ben bir başrol ısınamadım ya.
Denis Villeneuve falan diye. Gosling mi?
Başrolü ısınama ha.
Ben seviyorum ya herifi.
Ya böyle çok böyle şey geldi bana böyle. Harrison Ford'un yanında böyle <laughs> adam şey değil abi o böyle dramlı dedektif modu yok adamda.
<laughs> Bu arada Harrison Ford Indiana Jones'da oynayınca üçlemesini tamamlayacak herhalde diye düşünüyorum artık geri dönüşleri. Hampton Fancher ilk filmin de yazarı. Ama tabii ki asıl Philip K. Dick'in şeyler Androidler Elektrikli Koyun Düşler mi diye bir kitaptan uyarlaması.
evet.
Ve o kitap ilk filmde bitti. Yani ilk filmin yarısında kendini sorgulamaya başladığı kısım. Neyse girmeyeyim. Blade Runner spoiler vermeyeyim de.
Blade Runner'ı izlemeyen var mıdır abi? Çok eski film ya.
Bilmiyorum abi de ilk filmde bitiyor aslında zaten kitap ve burada şu anda Philip K. Dick'in sadece karakterlerini kullanıyorlar gibi bir durum var.
Evet.
Senaryo ne olur ne biter bilmiyorum ama
Vallahi ben kötü bir film izleyeceğimizi düşünmüyorum.
ben de kötü bir şey izleyeceğimizi düşünmüyorum açıkçası.
Yani Mad Max ayarında bir şey izleyeceğimizi düşünmüyorum ama ona yakın bir şey izleriz.
Aynen. Yani bilmiyorum, ben aldım ya hissi böyle hoşuma gitti benim.
Şey Mad Max örneği vermemin sebebi de o.
Tüylerim diken diken oldu izlerken.
Aynı şeyi onun fragmanını izlerken de yaşadım.
Hı hı. Evet.
Yani bu çocukken izlediğim film değil ama bir güzelliği var ya bunun diye.
Ve inanılmazdı yani.
Çok iyi filmdi ya.
Ya iyiydi.
İnanılmaz iyi filmdi.
Wonder Woman'ın da yeni bir fragmanı çıktı. Bu sefer yani sanki tükürdüğüm şeyleri yalar gibi hissettim biraz ama hani bu film Warner Bros'u kurtarmaz diyorum. Hala kurtarmayacağına eminim, Warner Bros sinematik evrenini kurtarmayacak ama
Evet ama benim çok hoşuma gitti fragman ya. Çok aksiyonlu maksiyonlu böyle.
Ben de çok beğendim.
Hani Wonder Woman orada bir uçar gibi oluyor falan.
abi uçar gibi dedim, uçuyor ya.
Süzülüyor.
Süzülüyor böyle ama çok uç.
Havada süzülüyor. Sen şey biliyor musun Wonder Woman'ın uçma olayını ilk olarak nasıl oluyor?
Ya.
Wonder Woman şey uçmuyor normalde. Havadaki moleküllerin üzerinde süzülüyor.
Ha,
Görünmez uçağı yok muydu bunun ya?
Ya.
var.
Ondan sonra Crisis sonrası uçmaya başlıyor diye hatırlıyorum ben.
Yapmazlar o. Ha.
Hani çok uzun bir süre sadece havada hava üzerinde süzülüyor. Hani o kadar elegant bir kadın ki havada
<laughs> Ha,
Dı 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 dı
süzülüyor.
süzülüyor.
dın, dın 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 dın.
Sonra güç olarak bunu şeye yaklaştırınca, Superman'e yaklaştırınca falan uçmaya başlıyor. Hatta bayağı hızlı uçuyor.
Tabii canım. Uçuyor yani. Uçağı da jeti de Marslardan çalarak toparlıyor.
Evet.
Öyle toparlıyor. Eskiden boş havada oturuyordu. Ümit Besen'in öyle bir piyano çaldığı şey var ya. <laughs> Wonder Woman da öyle o şekilde havada duruyordu. Justice League'le ilgili bir şeyler yayınlandı. Aslında geçen hafta konuşacaktık ama zamanımız yetmedi.
Evet.
Lego seti yayınlandı Justice League'in. Ve şeyi görüyoruz. Steppenwolf'u çok açık açık kabak gibi görüyoruz.
Kabak gibi görüyoruz.
Ayrıyetten Batman'in mecha böyle bayağı örümcenkimsi bir rabatını görüyoruz Lego
Bayağı hayvani bir şey var yani.
Yeni o uçan transportunun ismini bir yerde yazmışlardı, unuttum ben.
setinde. O da var. Onu da görüyoruz Lego setinde.
Justice League'in sponsoru olduğu için artık.
<laughs> Bilmiyorum artık ne Zeppelin.
Steppenwolf'u beğendim ben bu arada. Şimdi aklıma gelmişken.
Ya Steppenwolf zaten filmde, evet, filmde kullanılmamıştı.
Birebir aynısını yapmışlar. Evet.
Şeyde çıkarılan sahnelerde falan görüyorduk Steppenwolf'u. Kendisi Steppenwolf Darkseid'ın emirerlerinden biri.
Evet.
Yani yüksek rütbeli bir yani değil.
Çok da öyle acayip fantastik bir adam değil aslında düşünürsek ama giriş seviyesinde.
Öyle bir numarası da yok. De bir
Şey, onun bir tane kabalak mıydı? Yok, kabalak değil lan.
kabalak ne lan?
<laughs> Kabalak.
<laughs>
Öyle bir şey vardı ya. Bir tane böyle hayvan gibi bir generali vardı.
Hayvan gibi şey yapıyor genelde.
Sakallı makallı böyle.
Hayvan gibi şey.
Bilmiyorum.
Onu kullansalar daha iyi.
Bana Steppenwolf şey gibi geliyor şu an hani. Hacı bunlar Thanos'u şey yapmadan koymadan kaç tane villain koydular. Biz de bir tane araya yamayalım da bizimki ayak altı olmasın.
Aha. Araya koyalım da sonra Darkseid.
<laughs> Esas bunlar bizden çarptılar şeysi gibi.
Kast falan da kovalıyorlar da şimdi iyi bir kast olsun falan filan diye.
Yani Darkseid gelse zaten Thanos mu kalır abi?
Yani de
Thanos zaten Darkseid'in çakması.
şimdi nasıl bir Darkseid verecekler bize onu da görmek istiyorum tabii de.
Beyaz yaparlar kesin.
<laughs> Olabilir.
Yani olabilecek en uzak şekilde.
<laughs> Gri yapmışlar. <laughs> Sonrasında da şöyle bir şey var. Küçük böyle ek not vereyim. Daha önce de şeyde Lego serilerinde bir kere Giant Man'i gördük daha hiç yayınlanmadan önce Civil War setinde. Doğru çıktı ama bir kere de Doctor Strange'de Shuma-Gorath'ı yaptılar. O çıkacak falan sandık ama Shuma-Gorath değil de Dormammu Reis çıktı.
Evet.
Böyle ters köşeler yapabiliyor ama evet şey var, Steppenwolf var. Onun yanında ekstra birileri daha olabilir diye düşünüyorum ben filmde.
Ya şey olur işte, Fury'ler olur.
Yok, Fury'ler falan var zaten de filmde bence bir şey görürüz ya.
Ha.
Bir villain böyle bir şey daha görürüz diye düşünüyorum yani.
Kim olur?
Bilmiyorum ama görmek istiyorum en azından. Şimdi izninizle son haberimize ve böyle canımızı biraz sıkan, biraz sevindiren bir mevzuya girmek istiyorum.
Buyur canım.
Hellboy. Hellboy Reboot. Ne düşünüyorsun abi?
Abi madem reboot yapacak param var, ver Del Toro'ya yapsın. Üçüncü filmi çeksin, hikayeyi bitirsin.
Ne?
Ama ben şimdi şeyden çok emin değilim. Del Toro'nun olmasının kesinlikle bir eksi olup olmayacağına. Ron Perlman zaten çok yaşlandı. Onu herkes söylüyor.
Hı hı.
Evet yani 70 yaşına geldi
Abi 70
Evet, Ron
adam da.
yaşına geldi adam
Perlman'lık bir şey yok.
Ama zaten sadece yani şöyle bakış açısı olduğunda oynar sadece.
yani.
Hı.
Aksiyona koşacak değil ya,
Her yerde CGI
İşte ama
CGI denen bir şey var yani.
sanki bu da
adam diyor ki Apokalips filmi yapacağım yani. Nasıl aksiyonsuz yapacaksın ki onu?
E tam ya CGI yapar işte.
CGI yapacak sanki bu herif şey mi yapacak abi ne?
Abi CGI yaparsa bir de üstüne bütçe iyice artacak. Zaten bütçe istemiş vermemişler.
Doğru.
Bir de şöyle bir şey, şöyle bir durum da varmış.
Hı.
Zaten Del Toro şu an doluymuş yani. Filmin bütçesini verseler böyle 3-4 yıl anca yapabilecekmiş.
Del Toro şu anda hala
O arada artık Ron Perlman arada ölür giderse yani.
Doğru.
Justice League Dark mevzuları vardı bir ara.
Evet bayağı hala konuşuluyor.
Hmm.
Hala bir mevzu var Del Toro'da.
Del Toro bir türlü dikiş tutturamadı. Halbuki iyi de yönetmen ama yani o yüzden şey diyorum hani zaten ben ilk filmdeki horror temasını çok seviyordum. O yüzden ikinci film bana çok gitmemişti.
Ya ikinci filmin senaryosu ben
Ben ikiyi çok eğlenmiştim izlerken.
Ya çok eğlenceliydi ama hani eğlendiğimiz film çok izliyoruz.
ikinci filmde şöyle bir sıkıntı yaşadım.
Yani Guardians of Galaxy'de de eğleniyorum, Ant-Man'de de eğleniyorum.
Ha,
Yani bir tane korku temalı Hellboy filmi gelsin, bana farklı bir
evet.
İşte
şey sunsun.
Şimdi bu R-rated olacak.
R-rated olacak. Bakalım.
Evet.
Ama bütçesi tabii çok düşük olacak.
Yani oynayacak dostumuz da David Harbour bu Stranger Things'teki Şerif Reis Hellboy oynayacak.
Evet.
Ya açıkçası şey var hani Hellboy'un yıkım dönümüydü neydi?
Kesinleşti.
İlk Seed of Destruction İthaki zamanında basmıştı.
Hı hı. Hı.
Ha.
Orada böyle gidip bir ailenin evinde takılıyorlardı. Bodrum'da Abe Sapien'e içine ruh kaçıyordu.
Aha. Aha.
Ha.
Liz Sherman'ın alevle etrafı saçıyordu falan. Rasputin geliyordu vesaire. O tarz böyle ufak bir yerde hani korkunç bir mekanda film çekseler ben o öyle bir Hellboy filmini yerim. İlla koca ordular bilmem neler epik savaş olmasına gerek yok.
Tabii canım. Ki zaten o orduları da kullanmadılar. Moruk şeyinden çıkmadı yani.
Evet.
<laughs> Durdukları yerden
Evet.
<laughs> O kadar CGI boşa gitti.
bir şey toz döküp devam etmişlerdi hayatında. Şöyle devam etmek istiyorum şeyle ilgili. Yönetmen Neil Marshall diye bir dostumuz. Descent diye bir korku film var. Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair.
Ben de.
7.5 ama puanı.
Korku filmi 7.5 ise başyapıttır.
Olabilir. Ama yönetmen şöyle yönetmen. Bir bölüm Hannibal çekmiş. Bu Mads Mikkelsen'in oynadığı. İki bölüm Game of Thrones çekmiş. Bir bölüm Westworld çekmiş. İki bölüm de Black Sails çekmiş kendisi. Bir de King Kong'un dizisi yapılacak falan diyor.
Evet.
Orada ismi geçiyor ama net değil bu şey dedikodu kısmı. Yönetmen beyefendi de bu. Yani bir
Bence kredisi güzel yani. Referansı güzel yani adamın.
şey yapabilir. Ya elinde şimdi korku filmine bakmak lazım. Hani çünkü Hellboy o tatta olacağını söylediler.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani IMDb'ye baktığımda korku filmi ben izleyeceksem 5'in üzerindeyse puanı hani 5.5 ise aa iyiymiş izleyeyim diyorum.
Hı hı.
Korku filmleri çünkü ya rezalet oluyor ya iyi oluyor.
Hı hı. Evet.
Ortası yok. 7.5 ise korku filmi bu gerçekten başyapıttır ya bence.
Yani öyleydi. Ben öyleydi düşmediyse ben baktığımda öyleydi yani.
Hani korku
Bir de Descent isminden bile böyle güçlü vibe'lar alıyorum.
<laughs> Aynen. Yani Ya ben Hellboy filmi görmeyi çok istiyorum. Bu arada senaryo Mike Mignola'nın bir tabii ki bir kitabından biri. Yani ama Mignola ile birlikte yazılıyor
Şey neydi?
Aa,
falan gibi de.
Rise of the Blood Queen mi adı?
bu arada şey biliyor musun?
Aynen, Rise of the Blood Queen.
<clears throat> Pardon.
Lady of the Lake olacakmış.
Yok, Rise of the Blood Queen diye okumuştum
Öyle
Tam işte o
ben.
mi?
Rise of the Blood Queen dediği karakter Lady of the Lake'in bir
Hı? Ha evet.
Bu arada eski Hellboy oyuncuları şeye Mike'a bayağı şey yapmış, Twitter'dan çemkirmişler.
varyasyonuymuş.
Hı.
Del Toro ile Ron'a bayağı sahip çıktın, teşekkürler diye. Hani laf sokmuşlar.
Hı.
Hiç teşekkür etmeden çat diye yani R-rated film çekilecek yeniden demiş.
Aynen. Doug Jones falan filan herhalde girmiştir. O da bence gördüğüm en iyi Abe Sapien'di. Yani. Gerçi iki tane gördük <laughs> film dünyasında ama iyiydi yani.
Yani şeyi de düşünüyorum ya. Mignola'nın kendi karakteri, adam istediğini yapar yani bir yerde.
Ama yani birazcık da şey yap hani, ne bileyim.
Ama ya, bilmiyorum, belki hani şey olmamıştır hani kendi kafasında yarattığı.
Ya tabii.
Ben de diyorum ya mesela hani son ikinci filmdeki komedi, o fazla eğlenceli hava bana çok uymuyordu.
Hı hı.
Mesela şöyle bir şey diyeceğim ama.
Belki adam öyle bir şey olmasını istemedi tekrar.
Filmler olmasa ama kaç kişi Hellboy okurdu bilir.
Ya
Mesela ben biliyordum, hiç okumamıştım. Filmi izleyince okumaya başladım.
bir de zaten Türkçeleri falan o zaman bastı.
Evet.
Yani çok da hani ulaşılabilir de değildi yani.
Hani yani insanlara Hellboy'u öğretti ve çok da başarılıydı bence.
Hani yani ilk filmde iyiydi açıkçası. O kumadan mumadan falan filan işte nazi mazi.
İlk filmdeki o şey, adamın adını hep unutuyorum ya. Kurmalı herif var ya, saat gibi.
Ha ya yine onu
Ha.
O herif falan muazzam herif.
hatırlayamadım. Aynı kum adam deyip geçtim ben onu. İçinde kum vardı onun.
Ha, kuma.
<laughs> O adamın. <laughs> Vallahi Hellboy ben görmek istiyorum ama bir şekilde bakalım.
Ben de istiyorum da kısmet.
Oyuncunun tipi de bildiğin direkt Hellboy ya.
Ya Ron Perlman.
Herif iyi. Bence kast iyi bir kast zaten.
Hayır yeni cast.
Resmen yok şey, yeni cast ettikleri.
Yeni kast kötü değil ya. Herif de iyi.
Değil değil.
Adamın cast'ini görünce, resmini görünce aa lan bu adam ben birine benziyorum. Hellboy'muş meğer <laughs> falan diye oldum ya. Adam çene bildiğin aynı yani.
Aynen.
Ya adam çok başarılı olabilir Hellboy olarak. Film çok iyi olabilir de. Ya ne bileyim çat diye böyle damdan düşer gibi bitirdik.
Aynen.
Güle güle. Ya güle güle bile demediler ya. Direkt bitirdiler.
Hı hı. Bir Ron Perlman'lı bir mevzu. Yani çünkü bir üçleme planlanıyordu falan filan ama.
Yani şimdi Hellboy 3 tane şey yapılacaksa yeni R-rated 10 seneyi bulur 3 filmin çıkması.
Hı hı. Hı hı.
Ron Perlman 80 yaşında makyaj mı yapacak?
Tabii canım hayır o kısmı değil.
Yani normal, mantıklı anlıyorum. Ya Del Toro'nun istediği bütçeyi de alamıyor, yapamıyorlar. Tamam, çok mantıklı ama bu kadar bir kısa böyle bir 10 saniyelik falan böyle bir video çekselerdi bari.
Aynen bir açıklasalardı bir de bıdı bir şey olsaydı.
Hani
Neyse var mı eklemek istediğiniz bir şey baylar?
Yok. Deadpool konuşacak mıyız?
Deadpool ne var ya?
Animasyonu geliyor. R-rated olacak galiba o da.
R-rated 10 bölümlük animasyonu geliyor. Al konuştuk.
Aa, benim hiçbir fikrim yoktu valla şimdi duydum.
<laughs>
Şey David Glover ve Stephen Glover yapıyormuş.
Hı.
Onlar da galiba fena insanlar değilmiş. Fena insanlar değilmiş. Bakmıştım ne yaptıklarına. Güzel bir şeyler yapmışlar ama <laughs> unuttum.
Aha. İyi süper.
Yani Deadpool animasyon 10 bölüm. Ben onu film zannediyordum.
Ben R-rated animasyon olmasından umutluyum ya.
İzlenir ya.
Hani mesela animasyon tek desen okey. R-rated tek desen filmi geliyor zaten derim ama R-rated animasyon deyince hani filmde çok bütçeyle R-rated'e yediremedikleri şeyleri ama animasyonda yapabilirler gibi geliyor.
O yüzden hani bir de Deadpool'un çizgi romanlarını da çok böyle çoluk çocuk işine bağladı ya.
Hı hı.
O havadan sıyrılıp da güzel bir şey yaparlarsa ben artık Deadpool'la burun kıvırmayı bırakıp oturup izleyebilirim bile yani.
Evet. Deadpool'un çizgi romanları bu arada harbi çok kötü ya.
Bu ara çıkanlar harbi çok kötü.
Öyle olmuş. Öyle diyorlar.
Çoluk çocuk eğlendiriyor.
Türkiye'de bastıkları zaten rezil.
Çok kötü hikayeler ya.
Türkiye'de bastıkların hepsi kötü. Benim okuduğum bir tek 90'lardaki Joe Kelly'nin Deadpool'u güzeldi. Bir de Marvel Now'daki Brian Posehn'le Gerry Duggan'ın Deadpool'u güzeldi. Onun haricinde Daniel Wayne'kileri falan okudum. Öyle düz espri.
Çok şey tırt yani.
Geyik yani.
Wow.
Çoluk çocuk şeyi.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
An itibariyle kalmadı bende.
Kalma o zaman ben gözlüğümü tak.
O zaman gözlüğü taktıysan o zaman kapanışı yapıyorum Baran Bey.
Tabii buyurun.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenin, paylaşın, abone olun. Çan falan var orada, ona tıklayın takip etmek istiyorsanız. Görüşmek üzere. İndir o elini. İndir o elini.